Öncelikle selamünaleyküm, aleykümselam. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi. Yazık ki de halen daha İşkur üzerinden çalışmaya devam ediyorum. Ne yazık ki halen daha devam ediyoruz. Şöyle söyleyecek olursam hatıra defterinin bölümlerine devam edersek, şu anda eşim ve çocuklarım için seslenecek olursam, bu hayatta ailenizden başka hiç kimseye güvenmeyin. Kime güvenirseniz güvenin, yıkılıyor, yarı yolda bırakıyor. İlla ki bir yerde bırakıyor. Bir, birincide güvenirsiniz, ikincide güvenirsiniz ama üçüncüde yarı yolda bırakır. Sizi umursamaz gider. Pek fazla yardımcı olmaz. Bir olur, iki olur, üçüncüde artık yok der gider. İleride eşime, sadece eşime seslenecek olursam, artık bir yerden başlamak lazım. Artık ben mi seni bulurum, sen mi beni bulursun bilmiyorum ama artık beni bulmanı istiyorum. Sana anlatmak istediğim şeyler var, bilmeni istediğim şeyler var. Senin hakkında öğrenmek istediğim şeyler var. Benim hakkımda sana anlatmak istediğim şeyler var. Çocuklarıma seslenecek olursam, fabrikalarda çalışmanızı istemiyorum. Artık bu saatten sonra istemiyorum. Milletin ağız kokunuzu çekeceğine, çekeceğinize kendi işinizi kurun. Batın, çıkın, önemli değil. Her türlü ben sizin arkanızda olurum ama sadece milletin ağız kokunuzu, milletin ağız kokusunu çekmenizi istemiyorum. Her ne şekilde olursanız olun, her ne biçimde olursanız olun. Bana her ne şekilde davranacaksanız davranın. Sonuçta ben sizin bir babanız olacağım ama ben sizin işinizi, kendi işinizi kurmanızı istiyorum. Kendi işinizin patronu olmanızı istiyorum. Siz milletin ağız kokunuzu çekeceğinize millet sizin altınızda olsun. En azından dediğiniz olur. Millet sizinle beraber çalışmasa bile siz kendi işinizde çalışırsınız. Kendi işinizi kendinize yürütebilirsiniz. En azından bugün yanınızda olan yarın yanınızda olmasa bile siz kendi işinizi yürütürsünüz bir şekilde.
Yeri gelir ben size yardım ederim. Yeri gelir annenizden yardım alırsınız ama bir şekilde kendi işiniz olsa kendi işinizi yürütürsünüz. Milletin işinde olduğunuz zaman bugün gelmedi mi yarın tekrar gittiğin zaman size laf yapabilme imkanı var. Sizinle alay edebilme imkanı var. Sizinle her türlü oyunları arkanızdan işleri çevirebilme imkanı var. Yok değil. Önümüzdeki hafta bu Yazaki'de İşkur üzerinden çalıştığım süre olarak üç ay bitecek. Önümüzdeki haftada gündüze gideceğim. Artık üç ayım daha tam olarak dolmadı ama ben milletin ağız kokusunu çekmekten artık sıkıldım, bıktım. Bu Kredi Yurtlar Kurumu'nun kredisi olmasa hiç çalışmayacağım bile. Evde kendi işimi yürütmeye devam edeceğim. Evde kendi işim olarak fotokopi ve üç boyutlu yazıcı işleriyle ilgileniyorum. Halen daha kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Bakım üzerinden iş aramaya devam ediyorum. Okumasanız bile en azından kendi işinizi kurun. Gerçi okuyanlar da pek bir iş bulamıyor ama yani en azından şu anlık ben daha hala kendi işimi bulamadım. Kendi alanımla ilgili bir iş yapamıyorum. Ama mecburen başka alanlarla çalışmak zor, zorundayım, durumundayım. Peşimden takip eden bir borç var. Bu borcu bitirdiğim zaman her ne şekilde olursa olsun artık ben milletin ağız kokusunu çekmek istemiyorum. Ayrıyetten milletin ağız kokusunu sizin de çekmenizi istemiyorum. Bu kısmı çocuklarım için söyleyeyim. Siz kendi işinizi kurduğunuz zaman her ne kadar yatırım yapmış olursanız olun, her ne kadar işinizi büyütmüş olursanız olun, batırsanız da önemli değil, çıksanız da önemli değil. Sonuç olarak ben sizin babanız olacağım. Sizin babanız olduğumu başka hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama şöyle söylemem gerekirse, şöyle bir söz var. Risk al diyor. Başarırsan mutlu olursun, başaramazsan büyürsün.
Ha, başarırsanız sizin için iyi olur. Başaramazsanız sizin için de iyi olur. Başarırsanız işinizi büyütürsünüz. Başaramazsanız en azından sizin için bir deneyim olur. Her iki türlü de siz kazanacaksınız. Sizin kaybınıza bir şey olmayacak. Belki ileride bu videoları izlediğinizde şu anda benim dediğimi anlamayacaksınız ama kendi işinizi kurup battığınızda veya çıktığınızda bu videoya geri dönüp izlediğiniz zaman, benim bu dediklerimi duyduğunuz, gördüğünüz zaman belki o zaman benim ne dediğimi anlamış olacaksınız. Neyse, daha fazla lafı uzatmanın anlamı yok. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinizi sürmeye devam edin. Görüşmek üzere.